Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı magazin haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Geniş Aile dizisinde Cevahir karakteriyle akıllara kazınan Ufuk Özkan'ın 3. derece siroz olduğu ortaya çıkmış ve oyuncu hemen tedaviye başlamıştı. Hastalığının kötüye gittiği ve organ nakli beklediği haberleriyle gündem olan Ufuk Özkan'dan güzel haber geldi. Bu haberler sonrası da organ nakline gerek kalmadığını ve tedavi sürecinin olumlu bir şekilde ilerlediğini söyleyen Özkan dün hastaneden taburcu oldu. Tedavisi üstlenen doktor güzel haberi sosyal medyada paylaştığı fotoğrafla verdi. Özkan'la birlikte çekildikleri bu fotoğrafı paylaşan doktor, "Değerli sanatçımız artık dostum Ufuk Özkan'ı 17 gün önce karaciğer yetmezliği bulgularıyla kliniğimize yatırmıştık." Açıklamasını yapan doktor her şeyin iyiye gittiğini ve nakillik bir durum olmadığını söyledi. Oyuncuyu taburcu ettiğini de kendisini çok sevdiği mesleğine ve setlere devam edecek şekilde taburcu ettik sözleriyle duyurdu. Ardından kendisi de bir paylaşım yapan Özkan, doktoruyla fotoğrafını yayınlayarak taburcu olduk. Profesör, Doktor, Sırdaş, Messi ve Çerkez iyi ki mesajını yazdı. Geçtiğimiz yıl dünya evine giren Seda Sayan ve Çağlar Ökten çiftinin evlilikleri musmutlu bir şekilde devam ediyor. Maşallah diyelim. Mutlu birliktelikleriyle her fırsatta adlarından söz ettiren ikili paylaşımlarıyla da göz dolduruyor. Yeni bir paylaşımda bulunan Çağlar Ökten eşi Seda Sayan'a olan aşkını haykırdı. Eşini öpücüklere boğduğu bir fotoğrafı yayınlayan Ökten fotoğrafına eklediği canım karım notuyla da aşk adamlığını konuşturdu. Şarkıcı Ajdar sabır sınayan bir açıklamasıyla gündemimize oturuvermiş. Kaldırmasını biliriz. Kadınlar için sinirden el ayak titreten bazı sözler sarf etmiş kendisi. Hayatına girecek olan kadının ayaklarını yıkaması gerektiğini söyleyen şarkıcı bu da yetmezmiş gibi kendini yüceltmelere doyamadı. Bir dünya starı olduğunu söyleyen Ajdar'ın bu açıklamasını gördükten sonra hangi dünyadan bahsettiğini merak ederken bir kadının hayatıma girmesi için ayaklarımı yıkaması, yalaması gerekiyor sözlerini de duyunca yuh artık dedirtti. Yuh'tan daha fazla şeyler dedirtti de aslında burada söyleyemiyorum. Kendisinin diğer erkeklerle karıştırılmaması gerektiğini söyleyen Ajdar daha ne kadar ileri gidebilir dememe rağmen sınırları zorlamış ve ben köpeksin dediğimde evet köpeğim diyecek demiş. Söyleyeceğim bütün şeyleri burada bipleyeceğim için boşu boşuna söylemeyeceğim, boş verin. <laughs> Berdan Mardini'nin kendisinden 15 yaş küçük sevgilisiyle mutluluğu devam ediyor. Hatta evlilik yakın haberi de aldık. Kendisinden 15 yaş küçük sevgilisiyle fotoğrafını paylaşan türkücünün yakın çevresine sevgilisiyle mutlu bir beraberlik yaşadığını söyleyerek evlilik için yakın tarih verdiği iddia edildi. Yeni sevgilisiyle mutlu bir beraberlik süren türkücünün çocuklarının da cici anne adayını çok sevdiklerini her fırsatta dile getirdikleri iddialar arasında. 3 yıllık birlikteliklerini 2017'de evlilikle taçlandıran Tolgahan Sayışman ve Almeda Abazi çifti 6 Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra radikal bir karara imza attı.
Sayışman eşi Almeda Abazi'nin depremden korkması nedeniyle çocuklarıyla birlikte Arnavutluğa taşındı. Tamamen Arnavutluğa taşınmadığını ve Türkiye'deki evini kapatmayacağını söyleyen Tolgahan Sayışman, yılın 6 ayı burada, diğer yarısında da ülkemde olacağım. Zaten uçakla Antalya'dan daha yakın. Hiç taşınmamışım gibi beni sık sık göreceksiniz. İstanbul'daki evimizi zaten kapatmadım. Ülkemizde de yaşayacağız. Artık iki ülkede de evim var açıklamasını yaptı. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi çok yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.